Aksaray'da ne var ne yok dediğimiz zaman her hafta bu Aksaray gündeminden Aksaray'da olup biteni çekip de bu haber bültenini sizlere aktardığımız zaman, evet, Aksaray'da bu hafta en çok konuşulanlardan bir tanesi Zafer Partisi Aksaray İl Başkanı Resul Kuruüzüm'ün <laughs> Evet efendim, Aksaray'da en çok konuşulanlardan bir tanesi Zafer Başkan. Evet efendim. Evet Dünya iniş diye yaptı. Dünya iniş kaykay, Dünya iniş kaykay ve hız kayağı şampiyonası.
Merhabalar. Bu haftada Aksaray'da geçtiğimiz haftada dikkat çeken aslında uyuşturucu briefingde aslında Aksaray'ın efendim söylemleriyle Mehmet Duygulu dikkat çekici söylemleriyle Aksaraylı efendim MHP MYK olmadı. Mevcut Başkan Cüneyt Göktaş seçim süresi Mevcut Başkan Cüneyt Göktaş oy pusulalarının renkleri Ay. Tüm yurtta ticaret odası seçimleri bir bir tamamlanıyor. Tüm yurtta ticaret odası seçimleri il il yapılmaya devam ederken 19 Kasım'da yapılacak Aksaray Ticaret Odası seçimleri için çalışmalar hızlandı. 19 Kasım'da yapılacak Aksaray Ticaret Odası seçimleri için adayların çalışmaları hızlandı. Mevcut Başkan Cüneyt Göktaş adaylığı Mevcut Başkan Cüneyt Göktaş başkanlığı döneminde yaptıklarını Mevcut Başkan Cüneyt Evet efendim. Mevcut Başkan Cüneyt Göktaş yaptıklarını değerli Can Medya TV'nin değerli takipçileri. Bir ne haberdi? Bakalım bu hafta ne var ne yok. Bakalım Aksaray'da bu hafta ne var ne yok. Bakalım Aksaray'da bu hafta ne var ne yok. Terörle mücadele ekipleri huzur ve güvenin sağlanması için gerçekleştirdikleri uygulamalar, huzur ve güvenin sağlanması için gerçekleştirdikleri uygulamaların huzur ve güveni sağlaması için huzur ve güvenin sağlanması için gerçekleştirdik. Evet efendim, vermiş olduğu. Ay ay. Ve uyuşturucu. Bu konuda basına briefing vermelerini söyledi. Evet.
Evet sevgili Can Medya Evet sevgili Can Medya Evet sevgili Can Medya Evet sevgili Can Medya takipçileri.
Böyle deneme görüntüsü çekiyorum ablaya.
Aynen. Bir bakalım mesela şu anda perdeler falan da kapalı, ışık da yetersiz. En azından nasıl çıkıyor?
Yok, ışık iyi, gayet iyi ışık, sıkıntı yok.
Değil mi? 2022 senesi hepimize bazı şeyleri sorgulama. 2022 senesi hepimize bazı şeyleri sorgulama olanağı da tanıdı. 2022 senesinde bir de en çok sorguladıklarımız var. İşte 2022'nin en çok sorgulanı ise, işte 2022'nin en çok sorgulananı ise ülkedeki adalet anlayışıydı. Evet efendim, Kim Cuma ile Asalı olmadı, orasını bir daha damga vurdu. Derken devamını getirelim. Tamam ama orada zaten şey, dün de yok öyle. Olay yerine çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine polis ekipleri ve durduralım Uğur'cum. O da gayet sevgili ve sevgi dolu olmasıydı. Aksaray Valiliği'nin ailemi seviyorum. Yarışmaya yarışmada bir jüri üyesi vardı ki o da olmadı. Evet, bakalım yeni hafta bizlere neler getirecek. Her zaman yaptığımız, her zamanki gibi sizden bir ricamız var. Yok, bir şöyle diyeyim.
Tamam.
Evet, her zamanki gibi sizden bir ricamız var. Can Medya TV YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Bir başka Ne Haber'de görüşmek dileğiyle.